Merhabalar. Operatör Doktor Levent Ceyhan ben, çocuk cerrahisi uzmanı. Bizlere sorulan sorular arasında en dikkat çeken ve en sıklıkla sorulan sorular arasında başı tabii ki sünnet konusu çeker. Sünnet ile ilgili en başta sorulan ve sorulması gereken soru ise sünneti kim yapmalı? Bu konu çok önemli bir konu tabii ki. Çevremize baktığımızda ve sünneti kime yaptıralım diye araştırdığımızda kesinlikle yanlış olduğu halde sünneti herkesin yaptığını ve yapabildiğini zannettiğini görüyoruz. Bu konuda kim yetkin, kim yapamaz, yapmamalı bilgi karmaşası mevcut. Çocuk cerrahisi uzmanı olarak yıllardır yaptığım sünnet tecrübesine dayanarak doğrusunu söylemek gerekirse sünneti sadece ve sadece cerrah yapmalı. İyi günler diliyorum.